Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağım. Çok güzel bir yerde doğduk. Ama orada lav var ve yangın olmuş gibi. Hemen gidip biraz tahta kasalım, odun kasalım. Aşağı ineyim ilk önce. Başlat.
Tamam.
Evet arkadaşlar, 3 tane odunumuz oldu. Hemen buradan 12 tane tahta yapalım. Buradan da crafting table yapalım. Hemen bunu koyalım. Ve zombi geliyor. Gel hadi. Hoppa. Canım da azmış aslında. Neyse, ölüyor zaten birazdan güneşten dolayı. Hava biraz karanlık gözüküyor olabilir şeyde ama şu an sabah şöyle. Aa, arkadaşım oyuna katıldı. Ne yapıyorsun lan? Niye girdin oyuna?
Ne oldu?
Niye girdin oyuna?
Canım sıkıldı. Canım istedi. Oyuna girmek istedim.
Ha tamam. Neredesin?
Efendim?
Neredesin?
Boş ver. Ben uzaklardayım.
Tamam.
Geleyim mi yanına?
Gel gel. Ben şu an lavın oradayım. Şu an oyundaki arkadaşım Harvatat. Gerçek ismini söylemeyeyim. İstemiyor söylememi.
Söyle lan, ne olacak?
Tamam. Adı Yaser.
Demiyorum. Niye yanlış bilgi veriyorsun lan?
Eskiden Yaser değil mi senin adın?
Oha, inek. İnek geberteceğim.
Ya.
Oo, Enderman de var. Hadi seni ben yemeyeceğim.
Hadi neredesin?
Bu arada arkadaşlara bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki de.
Lan ben ne yaptım lan sana? Niye öldürüyorsun?
Kim? Gözüne bak.
Altta yazıyor.
Ya gözüne bakma işte.
Oğlum gözüne de bakmadım, vurmadım da.
Olsun.
Oha, maden.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayınız. Evet Yaser, sen neredesin?
Ben seni gördüm.
Ya sen?
Burada.
Hani göremiyorum seni. Aha buradasın. Evet arkadaşlar, bu da arkadaşım Hayvatat.
Ben bu arada madende bir şey gördüm.
Ha, madene, hadi madene gidelim.
Sandık. Yok lan, sen odun kas. Ben bulunca sana getiririm.
Zaten 16 tane odunum var, bence yeter. Şuradan biraz daha kasayım hatta.
Hayır, sen odun al. Odun kıtlığımız falan olur.
Tamam, o zaman bir stack kasıyorum ben.
Tamam. Oo.
Ama önce bir taş balta yapmalıyım hızlı kasması için.
Lan demir falan var, alayım mı?
Al al. Şurada taş var. Buradan hemen taş kazma yapalım.
İlk önce demiri mi alayım, sandığı mı?
Önce sandığı al, sonra demir al.
Oha.
Ne oldu?
Elmas.
Elmas mı?
Elmastan bir şey çıktı. Hadi bir.
Zırh mı? Kılıç mı?
Hayır.
Ne çıktı?
Yani zırh da hangi zırh?
Bot.
Kafalık mı, göğüslük mü?
Şey. Kafalık da kafalık. Kafalık.
Kafalık mı?
Evet. O mu çıktı?
Kafalık mı?
Evet.
Nereden bildin lan?
Kafalık mı göğüslük mü dedin? Göğüslük dedim, hayır dedin, sonra da kafalık dedim.
Kafalık mı, göğüslük mü? Hani diğer şeylerde var ya.
He, evet onlar da var ama göğüslük kafalık dedim ben. <laughs> Sen Maya'yı nereden buldun?
Vallahi bir tane maden var.
Hı, tamam. Ya sen?
Ya sen?
Turan,
Niye çıktın?
video hala sürüyor mu?
Evet.
Vay anasını.
Efendim?
Bak ne buldum.
Ne buldun? Ben seni göremiyorum.
Buradan ne buldum bak.
Aha bakayım. Oo, hem de büyülü. Arkadaşlar şuna bakın.
Büyüsünü söyleyeyim mi?
Söyle.
Koruma level 255.
Bir dakika, sana bir şey deneyeceğim. Belki hayatta...
Dur lan giyeyim. Bre.
Ya sen? Yaratıcı modda mısın sen?
Hayır.
Ben niye sana vurunca öldüm?
Hayır. Ne bileyim ben.
Bir daha deneyeceğim dur.
Sen bana vurunca normalde yaratıcılıkla da ölmüyorsun ki.
Olsun.
Dikenler 255 de var.
He tamam. Yaratıcı modda değilmişsin.
Bak şimdi vur. Vur.
What? Niye ölüyorum ben?
Dikenler var oğlum. Bak enchantları söyleyeyim. Koruma 255 çıktı. Ateş koruması 255.
Oo.
Patlama koruması 255. Dikenler 255. Solungaç 255. Su adapsiyon 255.
Tamam, onu nereden buldum beni bir götürsene.
Ne?
<laughs> Tamam hadi madene inelim ben 50 Hadi madene.
Açım ben. Açım ben.
Hadi gel. İyice madene inek elmas.
Açım ben.
He?
Al iki demir. Ah!
Hadi hadi inek. Meşalen var mı?
Yok. Bende sadece bir odun,
Kömürün var mı? Efendim?
bir tahta kazma, bir çalışma masası, bir toprak, 11 meşe tahta ve
Tamam gel madene in.
bu işte.
Yanıma gel. Madene inek.
Neredesin lan?
Kömür kazıyorum şu an. Meşale yapacağım.
Neredesin? Nerede?
Bak bak buradayım. Bir tane yarık
Neredesin lan?
gibi bir yer var yani. Aa bak arkandayım. Dı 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 dıt.
Ha.
Dı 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 dıt.
Bakır alayım mı? İşe yaramaz mı?
Boş ver ya, alma. Ben meşale yapacağım hemen. 16 tane yaptım meşaleyi.
Ha, ben de kömür kasıyorum.
Tamam. Benim çubuğum var. Sen getir ben yapayım. Oo, burada
Benim de çubuğum var.
İyi tamam. Burada bayağı kömür varmış ha.
Kömürler normalde çok çıkıyor zaten.
He. Aha gördüm seni. Burada niye taş var? Kırık taş.
Ha, ben buradan çıktım.
Ha.
Evet, burası burada bitiyor.
Gel gel. Aşağı doğru kazalım.
Ama doğru düzgün bir tane biyom bulak da ev yapak.
Tamam. O zaman yukarı çıkalım.
Çıkacağız işte. Sen de başka bir yerden çık.
Tamam.
Mübarek asansör gibi çıkıyoruz.
He. Ben çıktım. Bir ağacın...
Lan oğlum odun niye harcıyorsun ya?
Ne bileyim.
Yan tarafları kırıp yapamıyor muydun?
Oğlum niye vuruyorsun? Hadi. Ne yapacağız şimdi?
Bak bu elmas kasıp saklayacağız. Tamam mı?
O zaman sen odun topla ben ev yapayım. Gel şuraya yapalım.
Hayır lan, buraya yapmayacağız ama. Gel lan.
Nereye?
Güzel bir biyom bura.
Yo. <laughs> Bir dakika. Tamam.
Gel.
Geliyorum. Evet geldim. Aha.
Bir.
Bindim. Hadi gidelim.
Şuradaki balkabaklarını alak mı?
Boş ver ya, bir işe yaramıyorlar.
Lazım alalım gel.
Tamam ben alayım hemen.
Belki golem falan yaparız.
Sanırım.
Ya hala bir sus.
Şarkı söylüyorum. Tamam.
Yaser bence burası çok güzel. Deniz görüyorum. Gel. Buraya.
Gel lan.
Buraya yapalım gel.
Buraya gel.
Geldim.
Gel lan buraya.
Alttaki Turan.
Oğlum dur. Bindim hadi.
Gidelim, gidelim, gidelim. Gidelim.
Yaser?
Olur mu Tuğra?
Efendim?
Burası lan küçücük.
Buradan Evet. Bence şu kumun oraya yapak ya. Deniz görüyor sıfır manzaralı maşallah. Ya da şuraya yapalım.
Ha. Oğlum niye orman var lan?
Efendim?
Niye hep orman var?
Ya sen şu an sesin pek alın.
Niye bana vuruyorsun?
Efendim?
Niye hep bana vuruyorsun?
Sana mı vuruyorum şu an?
Şunu gebert. Yani bana vurmuyorsun da, vuramıyorsun da. Vurmaya çalışıyorsun şu Aa Yunus.
Buraya mı yap? Hani?
Bak şunu in in.
İniyorum. İndim.